Akes Facility'nin sunduğu transfer gündemi programına hoş geldiniz. Galatasaray'da tabii gözler sol bek ve 10 numara transferine çevrilmiş durumda ki ben bir 6-8 daha alınması gerektiğini düşünüyorum. Alınacağına da inanıyorum ama 10 numara sol bek biraz daha fazla konuşuluyor, tartışılıyor. Okan Buruk'un da açıkçası maç sonrası yapmış olduğu açıklamada bize acil sol bek lazım demesi orayı daha böyle bir elzem hale getiriyor. Tabii sol bek transferinde Galatasaray'ın görüştüğü isimler var. Angelino için Leipzig'le yapmış olduğu temaslar var. Ben Leipzig'in hala daha geri adım atacağına inanıyorum. Çünkü kaynağım bana bunu söylüyor. Açıkçası orada bir uzlaşı olacaktır. Rıdvan'ın da oraya katılmasıyla beraber Galatasaray'ın sol bek sorununu çözeceğini, kısmen çözeceğini, bu sezonluk çözeceğini düşünüyorum. Çünkü yeni sezonda oraya daha güçlü, daha net bir hamle yapmak lazım. Yani Sacha Boey verdiği katkıyı görüyoruz, atletizmini görüyoruz. Onun bir sol bek versiyonunu Galatasaray kadroya katmalı. Tabii Sasha'yı satarsa oraya da hamle yapacak. Bunu da belirtelim ama şimdilik benim gördüğüm Angelino uzlaşma konusu hala da masada ve oraya yanına Angelino'nun bir Rıdvan Yılmaz çekip o ikiliyle orayı götürmek, Kazımcan Karataş'ı da kiralamak gibi bir plan var. Bunu belirtmiş olalım. Geçelim 6-8 numaraya. Yani Mangala'yla görüşülüyor. Mangala için Galatasaray peşinde bir teklif yaptı ki bu üçüncü teklif. Bunun sonucu hala daha net bir şekilde gelmiş değil. Mangala Galatasaray'ın tabii Türkiye Ligi çok cazip değil ama Galatasaray çok cazip bir takım. Çok tanınan bir takım. Galatasaray markasına evet deme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Nottingham sezon sonu geri çağırmak istiyor performansa göre. Galatasaray ise kesinlikle net almak istiyor. Orada görüşmeler, temaslar hala devam ediyor ki bu esnada Mohamed Diomande kaçarsa ben kendi adıma üzülürüm. Mangala'yı konuşurken de hep sizlere olmuyorsa daha uygun fiyata gelişmekte olan genç bir oyuncu Nordsjælland forması giyiyor. Defansif aksiyonlarda gerçekten çok başarılı. Ofansı da gelişmekte olan bir Mohamed Diomande'yi Galatasaray çekebilir düşüncesindeyim. Ama son kararı tabii ki de Galatasaray'ı yönetenler ve teknik ekip karar verecek. Mangala ile temaslar devam etmekte. 10 numaraya geçelim. 10 numarada 3 isim, hatta Bakasetas'la beraber 4 isim Galatasaray Bakasetas'ı yedekte tutuyordu. 4 isim gündemde. Ayrıca scout ekibinin önerdiği genç bir oyuncu Galatasaray'ın yine 10 numarada gündemine gelmiş durumda, Jobe Bellingham.
Jude Bellingham'ın kardeşi, Real Madrid'deki Bellingham'ın kardeşi Galatasaray'ın gündeminde. Scout ekibi önerdi. Yetenek açısından, yaş açısından Galatasaray'ın geleceğe dönük yatırımı olur ama bu sezon gelip Championship'ten Galatasaray orta sahada taşır mı? Orada fark yaratır mı? Bunları iyi incelemek lazım, iyi bakmak lazım. Bunu da söyleyelim. Ama Galatasaray'ın A planında Kamada var. Kamada için Lazio'dan negatif açıklamalar gelse de Galatasaray temaslarını sürdürüyor ve ben gelme ihtimalinin en yüksek olduğu ismin Kamada olduğunu düşünüyorum. Pasalic'le ilgili Atalanta kulübü onun son maçtaki performansından kaynaklı böyle bir kafa karışıklığı yaşıyor. Ona bundan sonraki süreçte daha fazla süre verme ihtimalleri var. O yüzden Pasalic çok bence olumlu da gitmiyor. Evander için Portland'ın nakit para istemesi ve 7 milyon euronun üzerinde bir para istemesi sıkıntı yaratıyor. Evander de bu arada Galatasaray'ın gündemindeki orta sahalardan biri arkadaşlar. Galatasaray hatta direkt menajeriyle iletişime geçti. Portland'la iletişime geçti. İlk teması da Evander'le kurdu. Sonrasında Kamada fırsatı çıkınca birazcık görüşmeler ikili üçlü noktaya doğru ilerledi. Daichi Kamada'nın da, düzeltiyorum, Evander'in de Galatasaray'ın pazarlık yaptığı oyunculardan biri olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve Bakasetas ki Galatasaray onu yedekte tutuyor. Yani nasıl söyleyeyim, bu çok hoşuma da gitmiyor da Paredes'i force edip son anda panikle Ndombele geldi veya Evander'i haftalarca görüşüp sonrasında Juan Mata geldi, Yusuf Demir geldi. Biraz Bakasetas'ı yedekte tutma gibi bir durumu var Galatasaray'ın. Onun da Panathinaikos'la görüşüyor, anlaşmak üzere ama %100 anlaştı diyemeyiz. Galatasaray son anda aman riske girmeyelim, çok büyük paralar isteniyor. Bu ligde fark yaratmış Bakasetas 2 artı 1, 1,5 milyon euro bir kontratla Trabzon'a da 1,5-2 milyon euro bonservis bedeli vererek bu transferi gerçekleştirelim diyebilir. Galatasaray'da ihtimaller arasında denklemde Bakasetas da var ve Jobe Bellingham. Galatasaray Scout ekibinin Galatasaray'a önerdiği, teknik ekibi önerdiği bir isim. Bayağı bir detaylı raporlarını inceledim. Bellingham'la ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Çok yetenekli fakat henüz oyunu olgunlaşmış değil. Karar mekanizması tam anlamıyla oturmuş değil. Benim gördüğüm bu. Ama çok iş yapmak istiyor. Yani çok iş yapmaktan kastım özgüvenli bir şekilde oynuyor ve Maç içerisinde bazen böyle kapasitesini aşabilecek büyük işlerin içerisine girebiliyor. 2-3 kişiyi çalımlamaya çalışmak gibi. En azından benim gözlemim. Başkaları bana katılmaz veya katılır bilemiyorum. Gelişmekte olan genç bir oyuncu. 2005 doğumlu, 18-19 yaşına girmek üzere. Sunderland takımında oynuyor Championship'te. Ofansif orta saha. 8 numara özellikleri taşıyan 10 numarada diyebiliriz. Zaten burada alternatif pozisyonu da Transfermarkt sitesine göre 8 numara olarak yazılmış. İngiliz bir futbolcu. 2023, yani kontrat bitiş tarihi gözükmüyor. Ama benim öğrendiğim şey şu, yani ucu açık bir kontratı var. Sanırım 2 yıllık bir opsiyonu var. O opsiyonu da Sunderland takımı kullanabilir. Bonservisi elinde veya işte serbest oyuncu vesaire diyemeyiz. Bana kalırsa en az 2 yıllık bir Sunderland'in elinde kontrat var. Burada belirtilmemiş tabii. 2023 yazılmıştı. Bir önceki görselde görebilirsiniz. İngiltere'de yetişmiş. İngiltere'de altyapılarda, Birmingham altyapısında yetişmiş bir isim. Oradan da Sunderland'e gidiyor. Tabii yüksek bonservisleri yavaş yavaş görmeye başlamış bir oyuncu. Abisi de biraz onun referansı gibi oluyor. Abisinin çıktığı seviye görülünce bu çocuğun da o noktalara gelebileceği düşünülüyor. Sadece Galatasaray talip değil bu arada. Başka kulüpler de görüşüyor bu isimle. Ve 9 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Galatasaray 25-26 yaşında işte Kamada'lar vesaire 27 yaşında 28 yaşında oyunculara 7-8'i gözden çıkartmıştı. Bellingham için de 8-9'ları gözden çıkartabilir yani. Ben çıkartırdım. 28 maça çıkmış, 4 gol, 1 asistlik performansı var. 2129 dakika sahada kalmış. Bu çocuk santrafor değil. Bu çocuk 18 yaşında. 18 yaşındayken Championship gibi bana göre bizim ligimizin üzerinde bizim ligimizde Championship temposu yok ama özellikle savunma oyuncuları daha fazla tekme atıyorlar. O anlamıyla sıkıntı olabilir. Sertlik anlamında sıkıntı olabilir ama Championship'te kendisini ispatlamış bir oyuncu. Türkiye'de de bana kalırsa rahatlıkla fark yaratabilir ki direkt bu sezonu alır Galatasaray'ı götürür, şampiyonluğa taşır diyebilir miyiz? Yani bir Talisca, bir Kamada, bir Pasalic, bir Evander değil ama kapalı kutu alt seviyeyi biliyoruz. Yani 7 reytingle bence oynar ama üst seviyeyi bilmiyoruz. 9-10'ları görebilir mi bilmiyoruz reyting olarak. Ama 7'nin altına düşeceğine de inanmıyorum. Jobe Bellingham Galatasaray için yine Tabii burada kararı Okan Buruk ve teknik ekibi verecek. Hem geleceğe dönük yatırım hem de bu sezon katkı alabileceğimiz dinamik bir futbolcu diyerekten Galatasaray transfer edebilir. Birinci tercih Kamada, sonrasında Evander ve Pasalic var. Bakasetas yedek kuvvet, dinamik kuvvet, dinamik demeyelim de veteran oyuncu statüsünde diyelim, yanlış da olmasın. Bir de rookie oyuncu olarak, çaylak oyuncu olarak Bellingham var. Bunu da sizlere aktarmak isterim. Burada tabii kimi alacaklar? Doğru isim olması lazım. Zamanlamasının da doğru olması gerekiyor. Çok geç kalınırsa bu transferde ben bazı noktalarda daha büyük handikapın içerisine girilip sıkıntı yaşanabileceğini düşünüyorum. Yani bir yandan hayat akıyor, maçlar oynanıyor. Sol bek 6-8 numara, 10 numara bunları 2 hafta, 3 hafta sonra getirdiğin anda belki de Fenerbahçe çok büyük bir avantaj elde etmiş olacak. Vakitte kaybetmemek lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Yayını izlediğiniz için hepinize binlerce kez teşekkürler. Like'larsanız, hatta binlerce kez like'larsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İstihbaratlarımı ve yorumlarımı sizlerle böyle paylaşmaya devam edeceğim efendim. Başka bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.